Sevgili öğrencim, sorunun çözümünde ilk önce bu işlemi yaparsak buradan bize üç bölü iki geldiğini görürüz. iki kere iki, dört, dörtten bir çıkarttık üç bölü iki. Daha sonra üç bölü iki kesrini bölü üç diyerek işlemimize devam etmemiz lazım. Peki burada ne yapıyorduk? Birinci kesri aynen yazıp ikinci kesri ters çevirip çarparsak buradaki sadeleştirmeler sonucunda bir bölü iki kesrini buluruz. Ve bir bölü iki kesriyle bir tam sayısını toplamamız lazım. O zaman payını bir tamla bir bölü iki toplarsak buranın üç bölü iki geldiğini görürüz. Şimdi alttaki işlemi neden şekilde yapalım? Buradaki çıkartma işleminin sonucunda iki bölü üç kesri karşımıza çıkar. iki bölü üç kesrini şuradaki bir sayısıyla bölme işlemine dahil edersek karşımıza çıkacak olan sayımız da üç bölü iki kesridir. Peki ne yaptık şimdi orada? bir bölü iki ile üç bölü iki kesrini toplamamızı istemiş bizden. dört bölü iki gelir ve bu iki tam sayısına eşittir. Payını ve paydasını bulduğumuz sayıyı en son bölerek yine işlemimize devam edelim. Payını ne bulmuştuk? üç bölü iki. Paydası ne gelmişti bize? iki. İşlemimizi yapmak için birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirdik, çarptık. O zaman sonuç ne geldi? üç bölü dört. İşlemimizin en sonu üç bölü dört olarak sonuçlanmış olur.